Bir şey daha sorayım. Sindirim sistemini yeni bir yapılandırmayla, yeni bir yapılandırmaya tabi tutmuş oluyoruz bu ameliyatla. İşte büyük olan mideyi bir tüp şekline çevirmiş oluyoruz. Ve ameliyattan sonra özellikle ilk bir iki ay önceden e, önceki diyet alışkanlıkların bir anda değişmek zorunda kalıyor.
Elbette. Şimdi bakın,
Bu, bu çok büyük bir yük getiriyor mu insana olarak?
bir evvelki verdiğiniz soruyla buna beraber cevap vermiş olayım.
Hı hı.
Şimdi birincisi elbette yeni bir şeydir. İlk birkaç hafta sadece sıvıyla, işte önce berrak sıvıyla, sonra çok az tortulu sıvıyla.
Evet, aynen. Evet, ilk bir iki hafta.
Üçüncü hafta e, beyaz peynir, püre beyaz peynir yemenin e, dayanılmaz hafifliği damağımda eriterek.
Püre, püreler falan. Evet.
Dördüncü hafta balık gibi bir proteinle devreye girmesi.
Aynen, aynen.
Üçüncü haftada işte puding püre falan. E, beşinci haftada da işte salatalık gibi, et gibi şeyleri.
Evet, aynen.
E, yanılmıyorsam üçüncü veya dördüncü haftadaydı muz yemeye başlamıştım. Yani tabii böyle bir süreç var. E, bu bir adaptasyon süreci.
O süreç ne zaman e, keyifli keyifli sofra adabı senin için iki üç ay sonra mı?
Ha ilk, vallahi ben ne zaman zorlandım derseniz sadece iki üç gün zorlandım. Orada limitli sıvı alıyordum.
Evet. Tabii.
Hastaneden çıktıktan sonra iki üç gün az sıvıyla idare etmek durumundaydım. Vücudumun ihtiyacı vardı. E, doğal olarak biraz yani keşke alamadım. Ama yani orada da tıbbi destek almak da mümkün.
Evet.
Yani çok zorlanırsanız gelirsiniz, kolunuza bir serum takarlar, vücudunuz, susuzluğunuz, kuruluğunuz gider.
Tabii canım, tabii. Bir şey daha sorayım. Hastalar merak edebiliyor.
Benim için onlar, yani sordunuz ameliyat sonrası çok zor muydu?
Şimdi, hmm. Evet, çok dert değildi diyorsun.
Ya bunlar çok basit, küçük anılardı.
Evet. Yani şişmanlığın üzerine yüklediği yüke göre e, ameliyat sonrasındaki ufak tefek sıkıntılar
Vallahi ne derdiniz olursa olsun küçük dertler vardı elbette. Onları itiraf ediyorum.
muhakkak tabii.
Neticede bir ameliyat oluyorsunuz. Ondan sonra onun nekahat döneminde, tıbbi iyileşme döneminde belli kurallara uyuyorsunuz. Ama terazinin üstüne çıktığınız zaman, kilo verdiğiniz zaman gördüğünüz tablo, o hele ilk ayda oldukça hızlı bir kilo verme söz konusu oluyor.
Evet, evet. Tabii çok moral düzeltici oluyor değil mi?
Ondan sonra o, o çok başka. Efendime söyleyeyim, kemerinizin delikleri küçülmeye, arkaya doğru gitmeye başladıktan sonra, hatta bir, birkaç ay sonra o kemerlerinizi kullanamaz hale geldikten sonra kemerlerinizi küçülttürüp ne bileyim ben pantolonlarınızı atma gibi
Evet. Üzülmüyorsun yani, ne yapacağım ben, her şeyi bir daha mı alacağım diye.
boş verin, ne üzüleceksin?